Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu, İldem'de yapımı tamamlanan Akıl Küpü Kütüphanesi ve Eski Çınarlar Yaşam Merkezi'ni hizmete açtıklarını belirterek, Referans Belediye Melikgazi ayrıcalığı ile marka projeleri hayata geçirdiklerini söyleyerek şu açıklamalarda bulundu.
Evet, Kayseri deyince Türkiye'de belediyecilikte en önde gelen şehirlerden birisi anılır. Türkiye Belediyeler Birliği'nin toplantısına gittiğimizde her zaman Kayseri'den örnekler veriliyor. Dolayısıyla bugüne kadar belediye başkanı olarak hizmet etmiş Sayın Bakanımız Mehmet Özhaseki'ye başta olmak üzere tüm emeği geçen başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Bu işler tek başına olmuyor tabii. Bakanlarımız, milletvekillerimiz, teşkilat mensuplarımız, diğer belediye başkanlarımız, il müdürlüklerimiz, ilçe müdürlüklerimiz birçok proje için el ele veriyoruz. Bakın bir okul yapıyoruz, hayırseverlerimizden destek alıyoruz. İl ilçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz, Çevre İl Müdürlüğümüz, belediyemiz seferber oluyor. Dolayısıyla birçok hizmeti hayata geçirirken el ele veriyoruz ve sizlerin ihtiyacını karşılamaya çalışıyoruz. Şu anda yaptığımız çalışmaları sıralayacak olursak sanki yeni bir ilçe kuruyor gibi yatırım yapıyoruz. Şu anda tam on üç tane okul inşaatımız devam ediyor. Birçoğunu tamamladık. İnşallah açılışını yapacağız. Tam beş tane sağlık ocağı yapıyoruz. Aile Sağlık Mer- Merkezi. iki tane yüz on iki acil yapıyoruz. Bakın bu rakam da enteresan. Tam dokuz tane cami yapıyoruz. Birçoğunu bitirdik. üç tane Kur'an kursu ve çoğunu da açmış durumdayız. Tam beş tane sosyal tesis yapıyoruz. Birçoğunu açtık. İnşallah önümüzdeki aylarda TOKİ'de yaptığımız Alparslan Türkeş sosyal tesisimizin de açılışını hep birlikte yapacağız. Trafik eğitim pisti yaptık. Tarihi eserlerin restorasyonuyla ilgili birçok projemiz var. Türkiye'de zannediyorum Sayın Bakanım yakinen biliyor. İlk projeyi kendisiyle istişare etmiştim. seksen günde seksen park diye bir proje ortaya çıkarttık ve tam dört yüz bin metrekare alanı park yaptık. Bu yetmedi. Bununla birlikte bize yapmıyor musun başkanım, bizim mahalleye de ihtiyaç var dediklerinde parkları yaptık. yirminin üstünde ilave park yaptık. Tam on üç tane park yenilemesi yaptık. Dolayısıyla muazzam derecede parklara önem veren bir belediyeyiz. Türkiye'deki en büyük oyun grubu alımlarını belediyemiz yaptı. Aynı zamanda fidan değil ağaç dikiyoruz sloganıyla yola çıktık. beş yaşında, on yaşında, otuz yaşında, elli yaşında ağaçları şehir merkeziyle buluşturuyoruz ve çevremizin daha iyi hale gelmesini sağlıyoruz. Sayın Bakanım, siz rakamları iyi biliyorsunuz. Melikgazi Belediyesi olarak yaptığımız İ A Ş birçok büyükşehir belediyesinden bile daha fazla sosyal yardım yaptık, İ A Ş yardımı yaptık. Aynı zamanda günlük iki bin aileye tam sekiz bin ekmek dağıtımı yapıyoruz. üç aşevinde sıcak yemek dağıtımı yapıyoruz. İlave olarak asker maaşından, kıyafet desteğinden diğer birçok desteğe kadar engellilerimiz dahil destekler veriyoruz. Kültürel etkinliklerde Türkiye'de sayılı belediyelerden bir tanesiyiz. iki yüzün üzerinde şu ana kadar bir yılın içerisinde etkinlik yapmışız. Klasik araç festivali yaptık, ralli yarışmamızı yaptık, salça günleri yaptık, birçok mahallemizde arabalı sinema etkinliği yaptık, yaptık ve yaptık. Tabii bunların birçoğunda biz gençlere yönelik yapıyoruz. Özellikle gençler ülkemizin geleceğini inşallah sahiplenecekler. Daha iyi bir noktaya getirmeye çalışacaklar. İşte bu tesisin asıl amacı hem gençlerimiz hem de ihtiyarlarımızı, yaşlılarımızı bir araya getirmek. Tecrübelerinden yaşlılarımızın, gençlerimizin istifade etmesini sağlamak. Aynı zamanda da şehir merkezine gideceklerine, otobüse binip para harcayacaklarına, zaman harcayacaklarına mahalle içinde kalsınlar diye gerçekten çok nezih, güzel butik tesisleri de burada hayata geçiriyoruz. Şu anda Sayın Bakanım tam sekiz tane kütüphanemiz bitmek üzere. Bu ilkini açıyoruz. Belediyemizin altında güzel yirmi dört saat açık olacak bir kütüphaneyi yine bitirdik. Danişmet'te bitirdik. TOKİ'de iki tane bitirdik. Onların açılışını yapıyoruz. Gülük mahallemizde, Köşk'te, Selçuklu mahallemizde, Mimsin'de, Yıldırım Beyazıt'ta ve Tınaztepe'de olmak üzere toplam on iki tane oluyor. Kütüphaneyi her mahallede açmak üzere çalışma başlattık. Birçoğunu da önümüzdeki hafta itibariyle inşallah açılışını yapacağız. Ben özellikle benimle muazzam bir mesai harcayan Melikgazi çalışanlarımıza, mesai arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Allah emeklerinden dolayı razı olsun diyorum. Onlara bir alkış alalım, evet. Meclis üyelerimizle, muhtarlarımızla, parti teşkilatlarımızla el ele veriyoruz. Mahallenin ihtiyaçlarını karşılamak için elimizden geleni yapıyoruz. Onlara da teşekkür ediyorum. Başta Büyükşehir olmak üzere Koca Sinan'ımız, Talas'ımız, Hacılarımız, Bünyamız, tüm belediyelerimizde el ele verdik. Kayseri'nin menfaatine çalışmalar yapıyoruz.
Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç ise şu açıklamalarda bulundu.
Böyle önemli ve anlamlı bir tesisi hayata geçiren başkanımıza ve kıymetli ekibine teşekkür ederek tekrar ben hayırlı olsun diyorum. Tabii kamuoyunda İldem diye bilinen Cumhuriyet Mahallemiz gerçekten gelişen, güzelleşen ama en önemlisi her zaman söylediğimiz bu ay yıldızı Türk bayrağımıza bağlı, vatanımıza, milletimize, devletimize bağlı, değerlerimize bağlı anlayışıyla bizim yüz akımız. Değerli muhtarımıza yaptığı anlamlı konuşmadan dolayı ayrıca teşekkür ediyorum. Gerçekten İldem bölgemize hayırlı hizmetlere vesile olmasını, çünkü belediyelerimize uyum içerisinde çalışıyorlar.
Bu eserimiz hayırlı olsun. Daha güzel eserlerle sizlere hizmet etmeyi nasip eylesin diyor. Sevgiler, saygılar sunuyor. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
AK Parti Kayseri Milletvekili, önceki Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız ise şunları söyledi.
Yine hem yaşlılarımızın hem de gençlerimizin beraberce aktivitelerini sürdürebileceği bir alanı burada inşallah hep beraber açmış olacağız. Emeği geçen başta Melikgazi Belediye Başkanımız Sayın Palancıoğlu Başkanımızı ve çalışanlarını, Melikgazi çalışanlarımızı ve emeği geçen bütün arkadaşlarımızı huzurlarınızda bir kez daha tebrik ediyoruz. Yaptığımız açılışın değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Melikgazi Belediye Başkanımızın, Kocasinan Belediye Başkanımızın, Talas'ın, Metropol ilçe bütün belediye başkanlarımızın Kayseri'de kütüphane seferberliği ile alakalı yapmış olduğu çalışmaları bir kez daha canı gönülden burada bir kez daha kutluyoruz. İldem'e, Cumhuriyet Mahallesi'ne ve Kayseri'mize hayırlı uğurlu olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun inşallah.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Yerel Yönetimler Başkanı Mehmet Özhaseki ise şu açıklamalarda bulundu.
Öncelikle emeği geçen değerli başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Buradaki özellikle cami cemaati ve çevresinde bulunan emekli kardeşlerimizi de düşünerek, abilerimizi de düşünerek buraya bir tesis yapılmış. İçine de kütüphane ilave edilmiş. Hem gençlerin hem de yaşlıların istifade edeceği güzel bir mekan çıkmış. Allah emeği geçen herkesten ve değerli başkanımızdan razı olsun. Efendim hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.